Evet, biz de <laughs> 10 dakikadır Emre ile konuşuyoruz da konuşuyoruz.
Olsun abi, güzel bir sohbetimiz oldu.
Tekrarlayacağız mı bilemiyorum tabii oraları. <laughs> Emre, bilemedim ama belki kampın en keyifli idmanı olabilir mi? Sanki öyle gibi şu an.
Vallahi bizim gördüğümüz kadarıyla diyelim belki, yani bizim <laughs> 15-20 dakika durabildiğimiz için antrenmanlarda tabii ki kulübün paylaşımlarından antrenmanın sonunda neler olabildiğini görebiliyoruz.
Evet. Öyle diyelim.
Ama başlangıç olarak <laughs> baktığımızda evet, sana katılıyorum. Güzel bir antrenman başlangıcı diyelim.
Havanın da biraz sıcak olduğunu belirtelim.
Evet.
Tabii Bursa kadar kıyas etmez ama ya da oyuncular bugün sıcak bir havada çalışıyor. Şu an esmiyor. Yani biraz esse zaten bütün olay dağılıyor.
Geldiğimizden beri abi 5'ten sonra hep böyle bir esme olurdu, yani bir rüzgar olurdu.
Evet.
Bugün hakikaten yaprak kımıldamıyor desek yeridir. Şimdiden yoruldular tabii futbolcular.
Yoruldular, evet.
O kadar yüklemenin ardından tabii ki çok normal. Gençler de <laughs> kendilerini gösteriyor.
Kendilerini kanıtlama çabasında tabii ki genç oyuncular. Bu arada genç oyuncular da güneşten dolayı kafa derileri biraz yandığı için öyle bembeyaz çıkmıyorlar eskisi gibi.
Ekstra. Ekstra ama hızlı uzuyor abi.
Evet, doğru.
<laughs> Yakışıyor. Bizim gençlerimiz her şeye yakışıyor tabii.
Evet, ısınma hareketlerinin ardından yine yan sahada toplu çalışmaya geçilecek. Muhtemelen ki oraya geçildikten sonra <laughs> bizim için yayın da sonlanmış olacak. Senin üçüncü oyuncu kimdi Emre? Bugün Batuhan Yayıkçı ve Sertaç Çam'la yaptın.
Sertaç. Hı hı.
Üçüncü oyuncu kimdi?
Üçüncü oyuncumuz tabii ki geleceğini parlak gördüğümüz Muhammed Zeki Dursun olacak.
Muhammed Zeki. Artık Muhammed Zeki yeni oyunculardan değil eski oyunculardan sayılıyor.
Evet, aynen öyle Muhammed Zeki. Yani şu kadro içinde oynayabilecek gençlerin başında geliyor ki yani geçen sezon sonlarına baktığımızda ciddi şanslar bulmuştu ve yani formayı hak ettiğini göstermişti.
Potansiyelli bir oyuncu, çok potansiyelli.
Şimdi daha zorlu geçecek ligde kendisini daha fazla gösterme şansı ki bu kadro içinde yani ciddi süreler alabileceğini düşünüyorum. Yetenekli bir futbolcu.
Şimdi yeni bir istasyon.
Yine çekelim bakalım bir şeyler çıkacak mı bize. Oyuncular neredeyse %100'ünü veriyor.
Evet.
Evet sevgili Emre.
Yüksek tempoda oynayacağımızı düşünürsek bu yüklemelerin karşılığını sezon içinde fazlasıyla alacağız gibi duruyor.
Şunu merak ediyorum. Yani burada yükleniyoruz, yükleniyoruz. Bursa'da oynanacak bir Eskişehirspor maçı var.
Hı hı.
Yani bütün oyuncular sanki kanat takmış gibi olabilirler orada.
Kesinlikle zaten herkes,
Çünkü yüksek rakımdan geleceksin. Orada burada nefes almakta zorlanıyoruz bazen gerçekten.
evet. Aynen öyle. Zaten herkes de Eskişehir maçını bekliyor. Taraftarla ilk buluşma olacak. Hani anlamı da yüksek bir maç olacak. Dediğin gibi herkes <laughs> kanatlanıp uçabilir. İnşallah ters tepmez. Yani kötü bir sakatlık falan olmaz. Tam lig arifesinde tabii ki can sıkıcı olur. Çok çağırmış da olmayalım tabii ki sakatlığı.
Olmuyor.
Biliyorsun burada da Musa Çağrı'nın,
Allah. Tek sakatlanan burada ben olayım. <laughs> Geçelim.
evet abi seninki de yani futbolcu sakatlığı gibi oldu biraz.
Vallahi öyle oldu ama.
Sana da bir kez daha geçmiş olsun diyeyim.
Yürüyoruz çok şükür.
<laughs> E tabii orası öyle.
Günden güne daha iyi oluyor. Onda problem yok.
İnşallah futbolcularda ciddi bir sakatlık yaşamayız. Tabii ki geçen seneki gibi başlangıç yapmak çok önemli. Yani şöyle bir 5'te 5, 6'da 6 özellikle.
Tabii ilk maçı farklı kazanabileceğimizi düşünürsek, sonrasında iç sahadaki coşkulu bir taraftar önünde bir 1461 Trabzon'u mağlup ettikten sonra devamı gelir diye umuyorum inşallah.
Evet tabii ki hiçbir, evet, başlangıç olacak. O rüzgarı arkamıza almamız lazım ki Bursaspor o rüzgarı arkasına kolay alabilecek bir kulüp. Tabii ki bu da iyi başlangıçtan geçiyor.
Tabii ki.
Herkes bunun farkında.
Yan tarafta da Sarıyer'in antrenmanı var pardon. Antrenman maçı artık hep böyle dilimiz ona dönüyor.
Evet.
Antrenman maçına dönüyor.
<laughs> Sarıyer'de yani birinci lige yükseldi, yeni isimler gelmeye devam ediyor.
Yabancıları da var. Hı hı.
Bir ara Abubakar'ın ismi geçiyordu onlar içinde.
Geldi galiba o da.
Vallahi geldi mi bilmiyorum ya. Orada mı acaba şu an?
Şu uzun boylu olan değil mi?
Yok o bizim maçta oynamıştı galiba abi.
Zannediyorum o.
Yanlış hatırlamıyorsam. Transfer olmamış da olabilir. Tabii ki biz de bu sezonu kayıpsız atlatırsak yabancıları tabii ki görmeyi özledik.
Seneye biz de yeni yabancıları
Ama tabii ki Tim Matavz gibi yabancıları değil, onu da söyleyelim yani.
Allah korusun.
Ama bu yönetim varken onun olacağını zaten hiçbirimiz tahmin etmiyoruz.
Evet, o hatayı yapacaklarını zannetmiyoruz. Çünkü geçtiğimiz dönemde yapılan transfer hataları örnek olmuştur.
Kesinlikle.
Başkanın da bu konuda eli çok sıkı para konusunda.
Aynen öyle ama şu anda bile hani onun çalışmaları yapılıyordur. Birçok oyuncu izleniyor, takip ediliyor. Geçen sene de öyleydi yani, sadece bu sezonluk bir plan tabii ki yapılmıyor. Önümüzdeki senelerin transferleri bazıları bile hazır olabilir.
Mesela bugün ben Tayfun'la yaptığım röportajda geçen sene devre arasında görüştük. O zaman gelme durumum vardı. Keşke gelseydim şampiyon olsaydık dedi.
Evet,
Tayfun da yani geçen seneden beri devre arasında transfer edilebilecek bir oyuncuymuş.
kesinlikle onu da sayabiliriz. Hani sezon başında belki Batuhan olabilirdi.
Hı hı.
Farklı isimler de illaki gündeme geldi. Çok sayıda isim zaten transfer listesinde oluyor transfer döneminde. Ama kurulan kadro da şu an ikinci lig için bence çok çok yeterli. Ha, tabii hazırlık maçlarının ardından eksik bir yer görülür ve Allah korusun bir sakatlık olur falan. Tabii ki ekstra takviye de gündeme gelebilir. Ama şu an için her şey yolunda gibi gözüküyor. 3 maç daha var. Onları da göreceğiz tabii ki son.
Yarın Şanlıurfa. Sonrasında Karaköprü.
Karaköprü.
Son maç belli değildi. O da bugün yarın belli olur herhalde.
Aynen öyle. 12 Bingöl orada, burada <clears throat> belki onlar olabilir. Daha demin Paykan'ı alalım, sonra Allah kerim taraftar o maça gelmek ister.
Paykan'ı alalım son maç.
<laughs> Ya abi Allah korumuş o maçta taraftar olsaydı
Ha, düşünsene evet ya, o maçta bizim Texas olsaydı var ya, Allah muhafaza.
yani anlamsız bir durumdu. Evet, yavaş yavaş.
Evet, Bartu Kösemsever'den de ufaktan uyarı geldi canlı yayını bitirmemiz yönünde. Takım ısınmasını gerçekleştiriyor. Birazdan büyük sahada taktik idmanı, toplu çalışmayı gerçekleştirecek. O zaman biz de size Erzurum'dan hayırlı akşamlar dileyelim. İlerleyen saatlerde Alperen Babacan'la yaptığımız röportajımızı hem YouTube kanalımızdan hem de Bursasporluyuz.org üzerinden okuyabilir ve izleyebilirsiniz. Herkese hayırlı akşamlar diliyoruz.